Evet abicim.
Hacı biraz indirme şansın var mı Türkiye? Biraz indirme şansın var mı? Çok az. Çünkü ön çok yakın. Biz mecbur buraya kaldık. Giriyor ya.
Gel baba. Mesut gel sıkışırız. Benim ben benim üzerimden de alabilirsin yani.
Tekrar merhaba Tekirdağ! elli yedinci Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nun bu güzide etabında, yedinci etabında bizlere ev sahipliği yaptığınız için tekrar teşekkür ederken bu alkışlar bize yeter mi? Tabii ki yetmez. Şöyle bir enerjinizi duyalım mı? Thank you so much Tekirdağ. Ve sporcularımız hazır, madalyaları verecek değerli misafirlerimiz hazırlar. Ve önce onları sahneye davet etmek istiyorum. Önce günün üçüncü, ikinci ve birincisiyle başlayacağız efendim. Ve madalyaları takdim etmek üzere Süleymanpaşa Kaymakamı Sarın, Sayın Harun Kaya bizlerle birlikte. Buyurunuz, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ve Tekirdağ Valisi Sayın Aziz Yıldırım bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanı Sayın Emin Müftüoğlu'nu da sahneye davet ediyoruz. Ve sporcularımız da hazırsa, sizler hazır mısınız? Tekirdağ hazır mıyız? Vallahi harikasınız. Bu coşku içimizi ısıtıyor. O zaman hemen ben podyumun arkasına Team Arkea Samsing'den Nicolas Ede'yi, Alpecin Fenix'ten Jay Vine'ı ve İsrail Premier Tech'ten Patrick Bevin'i sahneye davet ediyorum. And now it's time for first bronze medalist of the seventh stage. Ladies and gentlemen, with your applauses from Team Arkea Samsic, Nicolas Edet!
Nicolas Edet Fransa'nın yetiştirdiği.
Sayın Kaymakamımız Harun Bey, buyurunuz. Sevgili Sarper.
Evet, Nicolas Edet Fransa'nın yetiştirdiği en büyük yokuşçulardan biri. Vuelta İspanya, İspanya bisiklet turunda yokuşların kralı olmuştu iki bin on üçte. Limousin turunun sahibi. Burada da bizim turumuzda iki bin on üçte genel klasman beşincisi olmuştu. Nicolas Edet.
Alkışlar Nicolas Edet için geliyor. Sayın Kaymakamımıza da teşekkür ediyoruz. And now it's time for the silver medalist of the seventh stage of the Presidential Cycling Tour of Turkey. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız takdim edecekler. Ladies and gentlemen, with your applauses from Alpecin Fenix, Jay Vine! Buyurunuz Sayın Albayrak.
Jay Vine geçen sene de Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nda genel klasman ikincisi olmuştu. Şubat ayında da geldi. Tour of Antalya'da maalesef orada iyi sonuçlar alamadı. Hemen bıraktı fakat devam ediyor. Burada çok güzel bir yarışa imza attı Jay Vine.
Jay Vine, alkışlarınızla tekrar tebrik ediyoruz. Congratulations. Bu arada Süleymanpaşa Belediyesi'nin yöresel ürünlerden oluşan hediye paketleri içinde üzüm suyu, enerji verici her şeyi burada teşekkür ediyoruz belediyemize de. Now it's time for the stage winner. Sayın Valimiz Aziz Yıldırım takdim edecekler. Ladies and gentlemen, with your applauses, the stage winner and also changing all the general classification points. With your applauses from Israel Premier Tech, Patrick Bevin!
Patrick Bevin.
otuz bir yaşında Yeni Zelandalı, bireysel zamana karşı da iki ulusal şampiyonluğu bulunuyor. altı etap zaferi vardı kariyerinde, altı zaferi vardı. Bu da yedincisi olarak hanesine yazılıyor.
Evet, Dünya Zamana Karşı Şampiyonası'nda dördüncülüğü var. Santos Tour Down Under'da etap zaferi var. Yine keza İngiltere, Britanya turunda genel klasman dördüncülüğü var. Patrick Bevin.
Alkışlar geliyor bu üç sporcumuza. Team Arkea Samsic, Nicola Ede, Alpecin Fenix, Jay Vine, Israel Premier Tech, Patrick Bevin. Can we take all three at the top of the podium, please? For the great photo with the smiles. Congratulations, a big applause for you. Sayın Kaymakamımıza, Belediye Başkanımıza ve valimize saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Thank you so much. Ve şimdi, şimdi lider mayolarımızda sıra ve genel klasman liderimizi burada ağırlayacağız. Evet, bu zamana kadar yedinci etabımıza kadar hikayeler bambaşkaydı. Manisa Spil'de ilk genel klasman liderini bulmuştuk. Ama bugün sevgili Mutlu Hoca'nın hazırladığı bu parkurla genel klasman liderinin değişebileceği yepyeni bir etapla sizlerin karşısındaydık. Ne güzel ki onu burada sizlerin huzurunda yaşadık bu heyecanı da. Genel klasman liderimiz hazırsa mayosunu giydi ve aynı zamanda da madalyasını da Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanı Sayın Emin Müftüoğlu tak- takdim edecekler. Ladies and gentlemen, now it's time for our general classification leader with the turquoise jersey, with your applauses from Israel Premier Tech, Patrick Bevin!
yedi etapta beş genel klasman liderimiz oldu ve onların sonuncusu Patrick Bevin, Yeni Zelandalı sporcu.
Alkışlar Patrick Bevin'e gidiyor. Genel klasman mayosunu Eduardo Sepulveda'nın sırtından aldı Patrick Bevin. on bir saniye fark vardı. Ben buradayım dedi, rüştünü ispatladı. Hem etaba hem de liderliğe gidiyor. Tebrikler, congratulations. Ve kırmızı mayomuzla devam ediyoruz ve mayoyu ve madalyasını da Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Ahmet Üzgün aramızdalar. Kendilerini sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Kırmızı mayo sahibimize madalyasını takdim edecekler. Now it's time for our King of the Mountain jersey. And our leader is ready. From Wildlife Generation, ladies and gentlemen, with your applauses, Noah Granigan! Büyük alkışlar geliyor Wildlife Amerika menşeli takım. Bu takımın içerisinde ne güzel ki bir Türk sporcumuz da var, Ahmet Örken. Bu başarıda onun da emeği var. Ve Noah Granigan ilk gün aldığı mayoyu sona kadar taşıma, ikinci gün aldığı mayoyu bu zamana kadar taşımayı başardı. Alkışlar geliyor Noah Granigan'a.
Evet, New Jersey'den geldi Pat Noah Granigan ve beş gündür de kırmızı mayoyu taşıyor. Büyük ihtimalle yarın bunu evine götürecek artık.
Teşekkür ediyoruz Süleymanpaşa Belediye Başkanımıza da az sonra sahnede olacaklar.
Biraz ayırır mısın?
Gençlik ve Spor İl Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Congratulations Noah Granigan. Thank you so much. Thank you. Ve yeşil mayomuz şimdi sahibini bulacak. Günün en iyi sprinteri. Öndeki grubu gördünüz. Üç kişi kendi aralarında nasıl atak yaptılar. Bir diğer taraftan da yeşil mayo aslında sağlama almıştı. Ama gene de bugün o öndeki grubun ardından arkada ataklar da gördük. Böylece kendinden de söz ettirmeyi başardığı bu isim. Ve özel bir konuğumuz var bugün. Ta Katar'dan geldiler. Katar Bisiklet Federasyonu Başkanı aramızdalar. Doktor Muhammed Al Kuwari. Alkışlarınızla President of Qatar Cycling Federation, Doktor Muhammed Al Kuwari, very welcome. Hoş geldiniz. Ve hazırsak çağıralım. The best sprinter, ladies and gentlemen, with your applauses from Alpecin Fenix, Jasper Philipsen.
Jasper Philipsen, İspanya bisiklet turunda üç etap zaferi. Türkiye Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunda geçen sene iki, bu sene de bir etap, defalarca ikincilik ve
Evet, defalarca ikincilik ama olsun. Jasper burada koşmaktan dolayı çok keyif alıyor. Bu yılda ne güzel ki etap zaferini de aldı aynı zamanda.
ve bence yeşil mayoyu da garantiledi. Yarın İstanbul'da da giyecek.
Jasper Philipsen, alkışlar geliyor kendisine. Congratulations Jasper.
Thank you so much. Thank you so much. Ve Katar Bisiklet Federasyonu Başkanı'na da çok teşekkür ediyoruz ve yavaş yavaş son lider mayomuz da buraya çıkacak. Tabii e, bu alkışları daha da sıcak, daha da ateşli bekleyeceğiz. Çünkü neden diyeceksiniz? Burada bir yirmi beş e, takım arasında iki Türk takımımız var. Biri Spor Toto. Spor Toto'ya da tekrar teşekkür ederim. Çünkü aynı zamanda turumuzun da sponsoru. Bir diğeri de Sakarya'nın bisikletle yıllardır atılımı var ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi de yarışıyor bu yirmi beş takım arasında. Şu zamana kadar baktığımızda da aslında e, özellikle beyaz mayonun bir diğer özelliği de Türkiye güzelliklerini ön plana çıkarıyoruz ki onun ismini de Treasures of Türkiye olarak değiştirdik. Yani Türkiye'nin hazineleri. Bu yıl bin üç yüz üç kilometrede sporcularımız sekiz etapta mücadele ederken ta başladığımız Bodrum'dan Kuşadası'ndan İstanbul'a yolculuğumuzda Türkiye'nin en güzel topraklarından geçerken özel yerlerimize, tarihi yerlerimize, göllerimize, denizlerimize, kentlerimize de vurgu yaparak bu mayoyu sahibine ulaştırıyoruz. O zaman hazırsak beyaz mayo da geliyor. Süleymanpaşa Belediye Başkanımız bizlerle birlikte Sayın Cüneyt Yüksel'i sahneye alıyoruz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sayın Yüksel. Ladies and gentlemen, now it's time for the Treasures of Turkey leader with your applauses from Sakarya, Batuhan Özgür geliyor.
Batuhan Özgür iki bin on dokuz Mevlana Turu Genel Klasman Şampiyonu. Türkiye'de Türkiye şampiyonluğunda ikincilikleri var. Genç sporcu, genç sprinter bu mayoyu sürekli olarak savunmaya devam ediyor. Sakarya'dan başkasına da neredeyse gitmedi beyaz mayo.
Alanya topraklarında yetişti. Sevgili Batuhan Özgür, Sakarya takımını bir kere daha onurlandırıyor ve işte takım çalışması için de tebrik ediyoruz onları. Sayın Yüksel'e de çok teşekkürlerimizi iletiyoruz ve işte lider mayolarda sahiplerini buldu. Belediyemize yöresel ürünlerden oluşan hediye paketleri için tekrar teşekkürler. Süleymanpaşa'ya çiçek de gidiyor sahibine, bu güzel hanımefendiye. Ve böylece günü bitirirken bizler bugün bizlere eşlik eden değerli valimizi, Büyükşehir Belediye Başkanımızı, kaymakamlarımızı, il müdürlerimizi, Katar Bisiklet Federasyonu Başkanımızı, değerli protokolümüzü toplu fotoğraf için sahneye davet ediyoruz. Günü bitirirken bir diğer taraftan Ve bizler de bir özet yapalım istiyoruz aynı zamanda. Bugünü atlattık artık. Yani işte şu gördüğünüz büyük kupa yarın kimin elinde olacak? Hem takımlarda hem de bireysel anlamda. Çünkü artık sekizinci etaba doğru gidiyoruz. Sevgili Zeki'nin tasarımıyla Zeki Yıldırım'ın Selçuklu desenleri üzerinde ve kupanın üzerinde turda bu zamana kadar mücadele edip şampiyonluk kazanan isimlere yer verilen bu büyük kupa kimin olacak sorumuz buradan doğuyor.
bin yüz altmış kilometreyi bitirdik. Yarın yüz kırk bir kilometremiz kaldı yedi gün boyunca ve sonunda İstanbul'a gidiyoruz. Yarın, yarın İstanbul'da Taksim'de başlayacağız. Yine Taksim'de bitireceğiz ama iki kıtayı iki kere geçeceğiz. Hem Asya'dan Avrupa'ya hem Avrupa'dan Asya'ya ve Türkiye Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu bir kez daha sona erecek.
Abi ne yapıyorsun be? E bak acık etrafına bak acık be.
Kentlerimizin destekleri çok önemli, yerel desteklerimiz çok önemli. Valilerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, il müdürlerimiz gerçekten de çok önemli. Bu bölgede bizlere ev sahipliği yaptığınız için sizlere canı gönülden teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Ve bugünkü özel misafirimize de Katar Bisiklet Federasyonu Başkanımıza da Sayın Doktor Muhammed Al Kuvari'ye de çok teşekkür ediyoruz. Thank you so much. Thank you. Ve sevgili Tekirdağlılar, Trakya'nın güzel kokularını içimizde yaşarken ne güzel bir etap oldu. Tadından yenmez. Genel klasman değişti, hesaplar değişti, kitaplar değişti. Bakalım yarın İstanbul İstanbul diyeceğiz. yüz kırk bir kilometre. Bizim yayınlarımız genelde bu zamana kadar hem T R T Spor'dan hem de Eurosport'tan ve bir diğer taraftan da Radyo D'nin de canlı yayınları var. Saat yaklaşık olarak e, bir gibi başlıyordu. Ama yarın sabah erken başlıyoruz. Saat sekiz sekiz çeyrek gibi startımız var. Ve finişimiz de yaklaşık on bir buçuk gibi bekliyoruz finişi yapmayı İstanbul'da. O yüzden yarınki son etabı takip etmek istiyorsanız şöyle bir hesap yaparsak son bir buçuk saatte canlı yayında oluyoruz. Saat sabah, pazar sabahı için müthiş.
On.
Yani evde ne varsa şöyle kahvaltı soframızda, çaylarımız, kahvelerimizde saat ondan itibaren canlı yayınlarla bizlere Tekirdağ'dan buradan eşlik edebilirsiniz.
Tam kahvaltıya dönmek.
Oldu da hayır biz İstanbul'a zaten yakın gelmek istiyoruz derseniz de Taksim'de Atatürk Kültür Merkezi'nin önünde kurulumlarımız var. Orada size başımızın üstünde yeriniz var efendim. İnşallah yarın buluşuruz diyelim.
Aynen öyle. sekizinci etap Taksim'den başlayacak. Maslak, önce tabii ki Bebek, sonra Maslak, sonra Bağdat Caddesi, Yenikapı, Balat, Ee, Sirkeci, Galata Köprüsü ve Taksim.
Galata Köprüsü, Sirkeci, Galata Köprüsü, Taksim'de de A K M'nin önünden kaçıncı turda bitiriyorduk? Sanıyorum ki dördüncü turda
Dördüncü kez, dördüncü kez geçerken Taksim'de bitireceğiz. kırk dokuzuncu kilometrede Göztepe'de bir sprintimiz var.
bitireceğiz.
yüz dördüncü kilometrede Galata Köprüsü'nün üstünde beyaz mayo, yani Türkiye Güzellikleri sprintimiz var. Ve yüz on sekizinci kilometrede Taksim'den üçüncü kez geçerken bir kez de yokuş kategorimiz var.
Ne güzel ki sevgili Sarper Günsal'la birlikte efendim ben Başak Koç sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola. Sevgili Tekirdağ, yüreğimizde ayrı yer edindiniz. Tekrar görüşünceye dek sizlere hoşça kalın diyoruz Tekirdağ.
Hoşça kalın.